Terminatör! Terminatör hayatım! Terminatör! Nerede benim kocam? Nerede? Nerede? Terminatör! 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 Terminatör iyi misin? Terminatör! Niye konuşmuyor benimle Limon? Niye konuşmuyor? Sakin ol lady, sakin ol hayatım. Konuşamıyor çünkü kendisi ağır bir travmada. Maalesef ki çok fena dayak yemiş. Konuşamıyor. Ya aklım almıyor ya, aklım almıyor. Jake! Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl yaparsın ha? Kendi oğlunu bu derece dövmek ne demek Jake? Ne demek? Üzgünüm lady, üzgünüm. Ben de böyle olsun istemezdim. Terminatör masummuş üstelik. Seni aldatmıyormuş. O gariban hayvana sadece yiyecek götürüyormuş. Terminatör masummuş lady. Ben sonu dinlemeden dövdüm. Onu komalık hale getirdim. Ya Jake nasıl böyle bir şey yaparsın? Kendin diyordun. Kendi patilerimle tutmadan onu, gözlerimle görmeden bir şey yapamam diyordun. Jake, Jake niye? Niye Terminatör'ü bu kadar hırpaladın? O benim sırtımdan çıkan ne Jake? Jake oyunun azizi Jake! Ne lan o sırtından çıkan onun? Arkadaş ya, bu oyunun azizlikleri beni çıldırtacak arkadaşlar, dur. O şuydu herhalde. Şunu kaldıralım şuradan. Ya kardeşim ya. Ya gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir azizlik ya? Jake! Neyse hadi bir video giriş yapalım. Çünkü bu video acayip hareketli olacak. <clears throat> Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Çünkü gördüğünüz gibi hava aşırı derecede kapalı ve maalesef ki Pitbull ailesinin başında da kara bulutlar kol geziyor. Arkadaşlar en son biliyorsunuz beyaz Pitbull Jack gizliden gizliye oğlu Terminatör'ü takip etmişti ve karısını aldattığını düşünerek onu fena halde dövmüş, ağır yaralamıştı. Zaten Terminatör'ü görüyorsunuz arkadaşlar, perişan vaziyette, acayip kötü durumda. Lakin onun dışında bugün öyle şeyler olacak ki Pitbull ailesi iyice gerilecek. Çok fena bir şey geliyor arkadaşlar. Hiç beklemiyorsunuz. Bakalım ne geliyor. Hadi izleyip görelim. Ya veteriner bey, tamam işte. Dışarıda yapacağım müdahale yok gibi duruyor. Gel onu içeri taşıyalım da ondan sonra içeride yaparsın. Dur bakayım, dur ben kaldırayım. İyi olur beyefendi, iyi olur. Sonuçta hayvanı burada müdahaleye yani maruz bırakmak mantıklı değil. Enfeksiyon riski var. Odada temiz bir yerde yapsak iyi olur bu işi. Çok şükür beni dinliyorsun en azından veteriner.
Hadi bakalım. Ben 300 kilo kaldıran adamım. Bu bana koyar mı? Gel. Benim ev şurası veteriner. Orada halledelim. Şuradan çıkmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Ay maşallah. 60 kilo köpeği ne kadar rahat kaldırıyorum. Oh yeah. Baksırım pazardan Allah korusun nazar. <clears throat> Sana güveniyorum sahip. Ne olur iyileştir kardeşimi. Ne olur iyileştir. Merak etmeyin ailem. İyi olacaktır Terminator. O güçlü bir köpek. Öyle kolay kolay başına bir iş gelmez. Limon, sen Lady'nin yanında dursana.
Tamam hayatım. Ben geçeyim. Lady. Lady. Üzülme tamam. Merak etme bak, eve taşıdık onu. Eminim iyileştirecektir veteriner. Bunu asla bilemezsin Limon. Asla. <laughs> Sonuçta Terminator çok kötü yara almış. Ben onu daha önceden de gördüm böyle yaralı. Lakin bu sefer fena dövmüş. Kendi babası olduğu için karşılık da vermemiş Limon. Ya kocam ölürse? Benim kıskançlık krizim yüzünden hayattan koparsa. Ya saçmalama. Olmaz öyle şey. Terminator güçlü hayvandır. Mutlaka iyileşecektir. Ben ona inanıyorum.
Gel oğlum, biz de dedene bakalım. Baksana, oraya camış gibi yatmış. Baba! Baba hadi kalk ya. Geç bir elini yüzünü yıka denizde. Kendine gelirsin. Hem suçu da kendinde bulma yani. Sonuçta kıskançlık krizini başlatan Lady'ydi baba. Daha ağır suçlu olan o. Hadi. Hadi kalk baba. Rahat bırak beni Mike. Rahat bırak. Suçlusu kimse değil. Yalnızca benim. Oğlumu dinlemeden dövdüm. Suçlusu benim. Ya saçmalama baba. Sen nereden bileceksin Allah Allah. Böyle olacağını bilsen bir şey yapar mıydın? Değil mi Akrep? Yani yapmazdın. O yüzden hadi. Kalk baba hadi. Gel. Şurada bir elini yüzünü yıkayalım. Allah Allah. Baba. Böyle yatmak olmaz. Tut oğlum tut. Tut. Dedeni kaldıralım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bizi ezecekler. Köpeği ezmeyeydiniz iyiydi. O ne?
Pekala çocuklar. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Alma vakti şu köpeği. İyi günler, merhabalar. Beyaz Pitbull Jack'i arıyoruz. Beyaz Pitbull Jack hanginiz? Sen misin? Yok, ben değilim. Yerde yatan olur kendisi. Babamdır. Buyurun, niye bakmıştınız?
Beyefendi, biz Los Santos Polis Departmanı'na bağlı K9 birimiyiz. Ve bu sabah işlenen bir pitbull cinayetine ilişkin yaptığımız incelemeler bize Beyaz Pitbull Jack'e getirdi. Baba, sanırım dedem amcamı dövdüğü için polisler onu tutuklamaya geldiler. Ne yapacağız?
Ya yok oğlum, olur mu öyle şey? Biz daha önceden bir sürü kavga ettik. Bir kavga yüzünden öyle kimseyi tutuklayamazlar, merak etme.
Beyefendi, sizin burada işiniz yok. Çünkü kavga eden köpekler baba oldu yani. Terminatör babasından şikayetçi olmayacaktır. Buradan size ekmek çıkmaz. Hadi yallah. Terminatör mü? O kim? Biz onun şikayeti üstüne buraya gelmedik. Biz sabah saatlerinde bir sokak ortasında katledilen Düşes için tutuklama yapmaya geldik. Düşes adındaki pitbull bu sabah ölü bulundu. Ne? Düşes. Düşes ölü mü bulundu? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl? Lady, Terminatörün seni aldattığını düşündüğün köpek değil mi bu?
Ay, evet Jack, evet. Lakin Düşes nasıl ölür? Jack, Jack ona da mı saldırdın?
Ya elbette ki hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Hava değişti. Elbette ki hayır Lady. Ben ona saldırmadım. Ben Terminatörle dövüşürken kaza eseri ısırmıştım onu. Nasıl ölebilir? O kadar ağır bir ısırık atmadım memur bey. Ne ısırığı beyefendi? Kendisinin üzerinde kocaman bir bıçak bulduk. Bıçak yarasından vefat etmiş kendisi. O yüzden bizimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor. Bir dakika, bir dakika. Bıçak yarası mı? Bir yanlış anlaşılma olmalı. Ben kimseyi bıçaklamadım. Ben öyle bir şey yapmadım.
Ay Jack, Jack yazıklar olsun. Yoksa bıçakla mı saldırdın Terminatör'e de? O yüzden mi böyle ağır yaralı?
Ya saçmalama Lady. Ne bıçağı, Allah Allah. Ben evden ekmek bıçağı alarak çıkıp gitmedim ya. Beyefendi, bir yanlış anlaşılma var. Ben yapmadım Mike. Ben sana inanıyorum baba. Sen bıçakla kimseye saldırmazsın. Memur bey, bir yanlış anlaşılma olacak. Babamı götüremezsiniz. Gayet de götürürüz beyefendi. Kendisi cinayetin baş şüphelisi. O yüzden bizimle gelmek zorunda. Direnmeyin. Direnirsek ne olur lan? Direnirsek ne olur? Kimse benim dedemi buradan götüremez. Hır çıkar burada. Sakin ol delikanlı, sakin ol. Kimse burada kötü bir niyet için bulunmuyor. Sadece araştırma için götüreceğiz. Dedenle ilgili bir işlem yapmak için değil yani. Beyefendi, bizimle gelmeniz lazım. Ya ben bıçaklama falan yapmadım diyorum. Ben niye geliyorum? Beyefendi, bunu merkezde konuşsak. Sahil ortasında konuşacak değiliz ya. Gelin bizimle. Yoksa saldırmak zorundayız.
Mike yapma. Polis onlar.
İsterse vali olsunlar Limon. Kimse benim evimden babamı alamaz. Babama kimse dokunamaz. Kimsiniz lan siz? Sen niye devrilmiyorsun lan? Oha! Bu ne dayanıklı lan?
Ben deviririm baba.
Aslan oğlum benim. Aslan. O akrebim parçalıyor. Mahvedin, mahvedin. Uah!
Kimse Pitbull ailesinden bir köpeği öyle alamaz. Ne oldu lan? Devrilmiyordun hani. Aslanım, oğluma bak oğluma. Makina gibi. Babasının oğlu. Polise karşı her zaman mukavemet gösterir. Aslanım benim. Parçalayın.
Dedemizi almak o kadar kolay mı lan kardeş? Ha?
Polismiş. Polisin de giremeyeceği yerler olur kardeş. Dedem lan o benim. Pardon dede. Dedem. Öyle kafanıza göre alamazsınız onu. Aslan torunum benim. Aslanım. Mike, bana inandığın için sağ ol oğlum. Sağ ol. Ne demek baba? İnansam ne olacak, inanmasam ne olacak? Sen benim babamsın. Seni bizden kimse öyle alamaz. Ya baba ya, başına ne işler açtın ya? Ne işler? Lan! Ne oldu burada? Ne oldu? Siz aklınızı mı yitirdiniz? Ne yaptınız burada Mike? Ne yaptınız? Ha işte. Evlatların en hayırsızı da geldi. Ne yapacağız Tyson? Polislerin beni durduk yere gözaltına almasına engel oluyorduk oğlum. Yok düşes bıçaklanmış da, yok suçlu benmişim de. Yalan yalan şeyler konuşuyorlar oğlum. Yalan yalan şeyler mi konuşuyorlar? Ne diyorsun baba? Olay yerinden bizzat kendim geliyorum ben. Olaya müdahale olmaya çalıştım patimden geldiğince. Lakin yetişemedim zamanında. Baba sen birini yok etmişsin orada resmen. Canını almışsın. Ya ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ben öyle bir şey yapmadım. Allah Allah. Yok öyle bir şey. Olay yerini bizzat gördüm baba. Bizzat. Kanlı patilerin orada duruyordu. Patilerinden pati izi eşleştirmesi yaptık. Seni böyle bulduk zaten. Baba, bizimle gelmen gerekiyor. Ne diyorsun sen Tyson? Kendine gel. Karşındaki baban lan. Babanın öyle bir şey yapacağını düşünüyor musun? Senin baban katil mi? Üzgünüm ama deliller öyle olduğunu söylüyor. O yüzden memur arkadaşlara zorluk çıkartmadan gitmesi gerekiyordu. Çocuklar kusura bakmayın. Ben alıp götürüyorum onu merkeze.
Abi kusur mu kaldı? Hayvanlar içimizden geçti. Bir 5 dakika önce gelseydin de hiç dayak yemeseydik.
Anca gelebildim. Kusura bakmayın. Allah Allah. Ajan bir köpeğim ben. Meşgulüm. Baba, üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Sen beyaz Pitbull Jack, cinayete teşebbüsten baş şüpheli olduğun gerekçesiyle ben Tyson tarafından tutuklusun. Tyson! Tyson hayır. Ben senin babanım oğlum. Avukat tutma hakkına sahipsin baba. Tutamazsan biz sana bir tane ayarlayacağız. Üzgünüm. Lakin bizimle geliyorsun. Tyson! Tyson o senin baban lan. Baban! Buna izin veremem. Veremem! Üzgünüm Mike. Lakin senden izin falan istediğim yok. Onu alıp götürüyorum. Çocuklar, siz de kalkın. Videonun sonuna geldik zaten.
Başka müdahale etmeye çalışan olursa onunla da dövüşürüm. Beyaz Pitbull Jack bir cinayetin baş şüphelisi. Kimse yaklaşmasın.
Tyson amca, o ailemizden birisi. Dedemiz.
Benim de babam evlat, babam. Lakin kanunun önünde herkes eşittir. Babam dahi olsa iltimas geçemem. Bizimle geliyor. Nokta. Videonun sonu. Ben nereye bakıyorum? Ne var lan orada? Ha, köpek varmış. Eski devrem falan mı acaba? Ne baktım öyle?
Hadi videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar aksiyon hiç peşimizi bırakmadı. Gördüğünüz gibi önce Terminatör'ün ağır yaralı olduğunu öğrendik ve veterinerin onu iyileştirmeye çalıştığını biliyoruz. Lakin daha sonrasında çok daha korkunç bir olay başımıza geldi ve beyaz Pitbull Jack resmen tutuklandı. Üstelik cinayetten. Arkadaşlar, denildiğine göre düşese birisi bıçak saplamış ve bunun Jack olduğunu düşünüyorlar. Çünkü biliyorsunuz olay yerinde biz vardık ve o yüzden pati izlerimiz falan var. Tyson da gördüğünüz gibi bunun üstüne geldi ve beyaz Pitbull Jack'i tutukladı. Sizce bundan sonra neler olacak arkadaşlar? Tek görgü tanığı olan Terminator zamanında uyanıp bir şeyler söylemezse babasının başı çok büyük belada. Bakalım bir sonraki bölümde neler göreceğiz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Terminator! Bence sen çantayı değil, hayatı bırakmayı kafaya takmışsın evlat. Ne oluyor lan burada? Ne rezalet lan bu?
Babacığım! Senin ne işin var burada?
Ne demek ne işin var lan? Ne demek ne işin var? Lady bana her şeyi anlattı. Terminator, seni yetiştirdiğim güne lanet olsun. Lady gibi sana bir sürü evlat bahşetmiş. O güzeller güzeli kızı aldatıp bir sokak ortasında böyle iğrenç bir hayvanla o kızın anısına hakaret mi ediyorsun lan? Sen ne biçim erkeksin lan? Savun lan kendini.
Onu yap. Ne? Babacım yok öyle bir şey. Ne anısı ne hakareti? Babacım her şey bir yanlış anlaşılma. Aa! Babacım! Babacım ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorsun lan? Ha? Sen kimsin Terminator? Sen kimsin de böyle güzel aileni, çoluğunu çocuğunu, karını böyle bir tane lady çakması kız için heba edersin lan. Lady'nin gözyaşlarına kurban edersin lan şu kadını ha? Bunun için mi Terminator?
Babacım ne yapıyorsun? Yanlış anladın.
Kes lan, kes.
Bu ne rezalet lan? Bu ne rezalet? Sen benim evladım olamazsın lan. Beyaz Pitbull Jack'in evladı böyle bir iğrençlik yapmaz lan. Yapmaz. Terminatör. Oğlum. Lady dün çok ağladı lan. Ben dedim ki benim oğlum böyle bir şey yapmaz. Lakin yapmışsın. Hadi.